Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatil vlog çekeceğim. O zaman hemen başlayalım. Ben şimdi yemeğimi yiyeceğim. Yemeğimi yedikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben yemeğimi yedim. Şimdi de denize gitmek için üstümü giyineceğim. Üstümü giyindikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben üstümü giyindim gördüğünüz gibi. Şimdi de denize gideceğim. Denize gittikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben denizden geldim. Ve bu arada da duşumu aldım. Şimdi de akşam yemeğine gideceğim. Akşam yemeğini yedikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben yemeğimi yedim. Şimdi de uyuyacağım. Abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.